Becerilere bakalım. Ha, her canavar öldürdüğümde bir canavar puanı veriyor galiba. Bununla da e, şey açabiliyoruz. Özel yetenek açabiliyoruz. Yani aslında güzel bir şey yapmışlar. Canavar puanı. Her canavarda bir tane. Oha o zaman. Oha yedi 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 burada olsa yirmi. Oğlum kaç tane canavarlar lan? O zaman bir sürü canavar var ha. Neyse bakacağız. Kimin de aşağıda abi. <laughs> Şimdi kız ne dedi? Kıyafet miyafet dedi. Aa bu ne? Alınabilir ödüller diyor. Ha, şu anda aktif değil diyor. Bunları alabiliyormuşuz. Tamam bir dakika şimdi. I, kıyafetimizi de giyelim. Ee, donumuzu da giyelim. Ee, don yok. Sanki görmüştüm gibi. Tamam aldım şimdi. Bir de I'ya basıyorum. Advantage'e basıyorum. Ha, donumuzu da giydik. Yeni ayak botlarımızı da giydik. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Palamız var. Palayı da yamulttu hayvan. Ee, bir de küreğimiz var. Diğerler, diğerleri gidik yani. Fenerimiz var. Bir de ses bombamız var. Onun dışında hiçbir şeyimiz yok. Toplayacağız. Kızın şeylerini çalıyoruz ama. Selam canım.
I gathered some supplies.
Biraz malzeme topladım.
Take a look.
Onlara bir bak.
You might find something useful.
Oo, sen söylerken ben hepsini aldım zaten. <laughs> Ama burada bir crafting masası var. Ha, bandaj craftlayacağız. Sargı bezi.
Ha. Kalite kalite.
Good.
Tabii bizde her malzeme yok.
You're getting the hang of it. You need to scavenge and loot anything you can.
Güzel, öğrenmeye başlıyorsun. Bulabildiğin her şeyi toplama ama yağmalaman lazım diyor.
That's how you'll survive. You can then take what you find and craft it into weapons or tools that might just save your life.
Aldıklarını kullanarak günün birinde hayatını kurtarabilecek silahlar ve aletler üretebilirsin diyor. İşimize yarayacak şeylerden bahsediyor hanımefendi. Olivia.
I'm ready.
Hazırım bebeğim. Bana Baron'dan bahset.
What can you tell me about the Baron?
His name is Marius Fisher.
Marius Fischer, narsist sosyopatın teki ama tam bir dahi diyor.
He's a narcissistic sociopath, but also kind of a genius. Before the outbreak, his family owned a biotechnology company, a big one.
Salgın patlak vermeden önce ailesinin bir biyoteknoloji şirketi varmış. Çok büyük bir şirketmiş.
And he's using it to turn the virus into something even more dangerous.
Şimdi o şirket aracılığıyla virüsü daha da etkili bir şeye çevirmeye çalışıyor.
Why?
Power.
Güç için.
Whoever controls the virus controls the future.
Virüsü kontrol eden geleceği de kontrol eder diyor.
He's experimenting on humans like they're lab rats.
Wow. İnsanlara deney faresi muamelesi yapıyormuş.
Yeah, tell me about it.
Hiç sorma. Zaten deneklerden biri ben.
Just know you're not the only one. He's kidnapped hundreds.
Bunu sadece sana yapmadı. Yüzlerce insanı kaçırmış bile o.
So where can I find him?
Onu nerede bulabilirim peki?
At his family estate.
Aile mülkünde. Ama orası özel orduyla korunan bir kale gibi.
Basically a fortress protected by a private army.
Now, I don't care how high his walls are or how big his army is.
Açıkçası yüksek duvarları ya da büyük ordusu hiç umurumda değil. Onu bulup geberteceğim bebeğim.
I'm gonna find him, and I'm gonna fucking kill him.
We have to be smart about this. Take it step by step.
Akıllıca davranmalıyız. Adım adım ilerlemeyiz diyor.
While I try and locate other chimeras, you need to gather allies.
Kimeraların yerini bulmaya çalışırken sen de müttefik bulmaya çalış diyor.
How the hell do I do that?
There's a small town not far from here.
Nasıl yapacağım diyor. Yakınlarda küçük bir kent var.
There might be some survivors there.
Afetzedeler orada olabilir diyor.
Also, I noticed some smoke.
Duman yükseldiğini görmüştüm diyor.
Could be a campfire. Probably worth a look.
Yani ekip toplayacağız gibi bir şey var.
I'll mark it on your map. Take this device. Use it only when you encounter a new chimera.
Ha, bu geçen canavarla savaştığımdaki enjeksiyon
Extracting a booster from the same variant is a waste of time.
How many chimeras will I need to kill?
makinesi.
Every new strain will make you stronger and enhance your abilities.
Her yeni varyant daha da güçleneceksin.
But it's up to you.
Kabiliyetin gelişecek ve sana kalmış diyor.
Stop when you feel strong enough.
Yeterince güçlü olduğunda.
Okay.
Ha.
It extracts two samples. A clean booster injection for you, and a blood sample for me.
Yani her öldürdüğümüz canavardan şey alacağız. Ve o bizi farklı mutasyonlardaysa eğer bizi daha çok geliştirecek.
By studying those strains, I hope to discover what makes each variant unique and what the Baron is trying to achieve.
Özellik açabileceğiz büyük bir ihtimal. Canavar puanı. Yani güzel yapmışlar aslında. Çünkü her e, karşılaştığımız canavar farklı varyasyonda olacak, mutasyonda olacak. E, onların hepsinin ayrı bir gücü olacak büyük bir ihtimal. E, bu güçlere de sahip olacağız. E, şimdi ne yapacağız? Şehri araştıracağız. Şu feneri. Hem de çıkış nerede kardeş? Burada değil. Burası yukarı gidiyor. He, buradan. Neyse. Patikadan ilerleyelim ya. Bunlara ulaşmadan.
Her yerdeler abi. Şuraya bak, taşın üstüne bile çıkmış manyak. Görünmeden gitti ama nasıl gideyim abi? Şuraya bak abi, sağda solda her yerde. Güvenli bir nokta buldu. Bu ne abi? Abi kule. Kule iyi bir fikir olabilir. Zaten orayı gösteriyor. O ne lan? Görmüyordu ya. Burada ayakta duran bir canavar daha var ama neyse. Hadi tırmanalım. Hay anana ya. Bunu nasıl yapmışlar ya? Zombiler ulaşamasın diye merdiveni kırmışlar mı? Ay ayakta duramıyor yani. Ay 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 ay. Az daha düşüyordum ha. Vay güzel ama burada kim kalıyor acaba? İyi, en azından sulayı yeniledik. Ok aldık. Buradalar reçine. Ee, bakalım şurada şehir var, manastır var. Abi neresi lan bura? Değişik bir yer. Bu ne abi? Kamp alanı kulesi. Güvenli nokta, nokta etkinleştirildi diyor. Aa, yatıp kalkabiliyoruz artık. Güzel. Burada bir geceleyelim ben. Aynen geceleyelim. Bir uyanalım yeni sabah. Ferah ferah. Barona karşı müttefik bulmak için vadiye, vadiye keşfe çık. Şehri araştır, dumanı araştır diyor. Şu evlere bir bakmak lazım.
Merdiven çalışıyor mu? Ha güzel, merdiveni varmış. Evet, hadi bakalım gidiyoruz. Sandık ne lan? Aa. Maymuncukla açabiliyor muyuz? Aa, da açtık. Bu orak çıktı. E niye kullanamıyoruz? Oo, orağı aldık elimize.
Olivia, lots of biters out here.
They're slow, but in large numbers they can be dangerous.
Biter.
Keep your distance so they don't swarm you.
Uzak dur diyorsun da nasıl duracağız? Çok var. Canavarlar. Şimdi çatıdan çatıya mı atlasın? Abi baksana manyaklar. Burada dürbün mürbün bir şey yok muydu ya? Şimdi biz ne yapacağız? Mesele bu. Şu çatıdan şu çatıya atlar. Allah atladı. Beni görmedikleri nereye gitti? Şehri araştır, dumanı araştırdı. Dumanlı yer neresi ki? Şuraya bir ses mi? Uh, abi nereye acaba ya? Etrafıma da toplandılar. Şehre doğru gideceğiz mecbur. Yani yapacak bir şey yok.
Ay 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 ay. Gelin lan. <laughs> Ama su da güzelmiş ha, bayağı güzel. Akıntı filan. Hoş. Müttefik bulacağız diyoruz. Canavarlar çıkıyor. Bunlardan olmaz mı? Ehe salak düştü. Al al. Yerdeyken nasıl vuruyorsun sen? Abi canım da yok. Dumanı araştır diyor. Aşağıda bak şu işaret çıkmadı, şimdi çıkıyor. Duman. seksen üç seksen üç. Ha. Şurada bir yer. Suya battık. Arkamdan gel. O motosiklet var kızı. E. E ne oldu şimdi? Bu evlere mi bakacağız acaba? Evi kilitlemişler. Vay.
Shit!
Aha.
Don't you know better than to sneak up on somebody like that? I thought you were one of those infected fuckers.
Seni marazlı piçlerden sandım diyor.
Calm down.
Sakin ol bebeğim, sakin
You calm down.
I'm not here to hurt you.
ol. Sana zarar vermeye gelmedim.
I'm just looking for a settlement.
Sadece bir yerleşim yeri arıyordum.
There's a town not far. The ones still breathing are barricaded in the town hall.
Belediye sarayını kapattılar diyor.
Why aren't you with them?
Sen neden oradasın?
I don't exactly fit their profile. And maybe I left on my own.
Or maybe you're just an asshole.
Takes one to know one.
Kişi kendini
Mayday! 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 We're under attack at the town hall! Something is trying to get in and we can't...
Aha.
Olivia, you hear that?
Bu hıyardan
The town hall. It's in the city center. Sounds like there are survivors there.
bize müttefik olmaz. Saraya gitmemiz gerekiyor, belediye binasına.
I just hope I can get there in time.
Belki oradakileri kurtarırsam bana müttefik bulabilirim. Hop. Kuluk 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 kuluk.
Her yerim üstüm başım ıslandı ya. Burası mı? Kocaman yer. Oğlum bu ses niye geldi böyle? Mecbur abi. Tarihi şehirmiş.
To survive out in the open, you need to take advantage of the terrain.
Merhaba arkadaşlar. Dying Light The Beast üçüncü bölüm. Bu bölümde ne mi yapacağız? En son neyle karşılaştırmış, karşı, <laughs> karşılaşmıştık? Bir tane canavar. Canavar ne yapmıştı? Belediye sarayının oradan zıpladı, bir yerden avluya atladı. Karşı karşıya geldik. Ayvayı da yiyeceğiz. Elimizde bir tane ne var? Kürek. Kar küreme küreği var. Ve bununla bu hayvanı öldürmeye çalışacağız. Nasıl öldüreceğiz ben de bilmiyorum da. Elimde bir de silah var yani. Hadi bakalım. Hayvan. Gel gel. Abi nasıl bir şey olmuşsun sen ya? Ulan içi misin sen ne? Ay. Aa, lanet olası pislik ya. Arıza diyor. Arıza harbiden arıza. <laughs> Manyak herif. Gelme gelme. Gelme oğlum, kaçacak yerim yok zaten. Abi sen vahşi misin? Yan lan. Yan sen herif. Abi. Ayıcık da kalmadı ya. Kimerayı buldum. Burada bir sıkı var. Gel. Gel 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 gel. Aha bittin oğlum sen. Gel lan gel lan. Gel. Gel. Hadi lan gel. Gel.
Bayağı can aldı. Çok zevkli. Yalnız tüp kalmadı. Şu beyaz şeyler ne? Hemen ne yapalım? Falan var mı? Buraya çarptı. Gel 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 gel. Ama kendi patlıyor galiba. Buradan Abi şaka mı? Çekiçle canavar öldürüyor. Kalmadı elinde hiçbir şey yok. Ama çekiçle öldüreceğim. Çok az kaldı. Gel lan. Gel lan. Aa şurada balyoz var. Gelme üzerime üzerime gelme abi. Al tamam al. Al ulan al. Yani pislik.
Olivia, I'm at the town hall.
Oh, belediye sarayındayım.
I killed another chimera.
Olivia bir Chimera daha öldürdüm diyor.
A Chimera? There?
Yeah, it stormed right into the hub.
What's the situation now?
Tam merkezin içerisine dalmış diyor.
A few dead.
Birkaç ölü var.
Most of them the Baron's men.
Çoğu baronun adamları.
What were they doing there?
No idea.
All right.
Hiçbir fikrim yok.
Time to extract the G S P and get my blood sample.
Okay.
Kan numunesi alacağız.
You want to inject it while it's fresh. Are you sure you still want to do this? We can always take it slow and see how fast you recover without it.
Tazeyken enjekte etsen iyi olur diyor.
No, fuck that. If this is what I need to do to take that bastard down, so be it.
Kendime mi enjekte edeyim? Oo. Bir tanesini öldürdüm. Şimdi bir de enjeksiyon diyor. Bir tanesini, bir tanesini de kendimize basıyorum. E ne oldu şimdi?
Hey, open up! It's all clear out here.
Açın kapıyı, burası temiz.
Says the guy who just saved your collective asses.
Hepinizin götünü kurtaran adam diyor. Baronun adamı mısın?
I'm not with anyone.
Kimsenin adamı değilim.
What do you want?
Ne istiyorsun?
I want you to open the damn door!
Kapıyı açmanızı istiyorum.
Let's just see who it is.
Bakalım kimmiş yok yok. Hayır.
Jeez, not too trusting, are we?
Kolay kolay güvenilir tip değilsiniz.
Which is why we're still alive.
Thank you, stranger. We appreciate the help, but I'm afraid all you did was delay the inevitable.
Teşekkürler yabancı, yardım için sağ ol, fakat maalesef tek yaptığın kaçınılmaz olanı ertelemekti. Daha önce hiç görmediğimiz bir canavarın saldırısına uğradık diyor.
We were attacked by a beast unlike anything we've ever encountered. It destroyed all our defenses.
Öyle.
The U V lights don't work?
U V ışıklar çalışmıyor.
Not since the backup system went down.
Our sheriff set out to restore it, but that was quite a while ago.
Where'd he go?
Kuleye doğru gidiyor.
She was headed for the tower.
Well, if she's still alive, maybe I can help her. Stay here.
İyilik meleği sanki ya. Vallahi. Bir canavar puanı elde ettik. E, kullanalım. Şimdi uçan tekme varmış. Harbiden uçuran tekme. Düşme hasarını azalt, ivmeni koru. Bu neymiş abi? Öfkeli hücum. Bayağı hızlı ilerliyor. Ağır yük. Ha, taş, taş maş alıp patlatabiliriz kafalarına. Neyi alsak mı? Uçan tekme, yere temas. Yere temas etmeden önce C ile. Hmm. Yani yukarıdan aşağı atlayabiliyoruz. Burada çok hızlı ilerleyebiliyoruz. Vallahi bilemedim ya. Gizli hareket.
Düşme hasarını mı azaltmak? Şimdilik onu yapalım. Aa, bir tane daha verebiliyoruz. Koşma mı yapalım? Koşma yapalım. Tamam.
Olivia, do you copy? I made it to the town hall.
Şimdilik iki tane yeter sanırım.
A lot of people here.
Canavarın
You okay?
Yeah, I'm good.
canavar gücü arttırıyor.
I'm gonna help get the power back on here.
Winning hearts and minds. That's exactly what you need to do.
Ha, buradan nasıl çıkıyoruz abi?
Was that all? Thought I had to kill monsters, too.
Şuradan gelmiştik. Artık en azından silahımız da var. Abi nereden gideceğiz?